Değişen koşullar nedeniyle hayatımıza artık bu gibi iki kavram da girdi.
Hı hı.
Ses iyi mi, görüntü iyi mi? Yani fiziksel mesafemiz iyi mi?
Hı hı.
Çünkü burada bedensel mesafemizi koruyarak bir yayın yapmaya çalışıyoruz. Sosyal olarak birbirimizle şu anda ilişkiliyiz. Birbirimizi destekliyoruz. Sizin orada olmanız, benim burada olmam bana iyi geliyor. Muhtemelen size de bu tür konuşmalar, bu tür görüşmeler iyi geliyordur diye düşünüyorum şu günlerde.
Hı hı.
E, fiziksel olarak da birbirimize işte ses dalgaları, ışık dalgalarıyla ulaşıyoruz. Peki, bedensel mesafeyi korumaya devam ederek, e, önlemlerimizi almaya devam ederek devam edeceğiz, öyle gözüküyor yaşantımıza.
Hı
Biz konumuza başlayalım. Konumuz e, biraz bu alanda çalışan insani yardım çalışanları ya da yardım çalışanları veya psikososyal alanda çalışanlar olarak ne yaşıyoruz, ne hissediyoruz, zorluklarımız neler gibi.
hı. Hı hı.
Kısa bir çerçeve çizmeye çalışacağım. E, bu çerçeveye ilişkin bazı ayrıntıları kendi Instagram sayfamdan da hem bazı makaleleri paylaşma olanağı bulurum diye düşünüyorum sizinle. Hem de burada gelecek soruları birlikte tartışma ve yanıtlama olanağı buluruz diye düşünüyorum. Öncelikle tabii bu çok alışık olmadığımız bir afet ya da travma türü. Özellikle e, yeni neslin, yeni nesil psikososyalcilerin biraz daha yabancı kaldığı, hatta kitaplarda da okumakta güçlük çektiğimiz bir afet ve travma türü. Çünkü alıştığımız kavramlar, kitabi kavramlar nedir? Biz ne zaman çalışmalarımıza başlarız? Tam bir güvenlik ortamı oluştuktan sonra psikososyal devreye girer gibi bir e, kalıbımız, bir şablonumuz var. Oysa uzun süredir zaman zaman biliyoruz ve dünyanın bazı yerlerinde yaşıyoruz ki hala tehdit ya da tehlike etkenleri devam ederken de psikososyalciler e, çalışma yapmak zorunda kalıyorlar, görevlerini yapmak zorunda kalıyorlar. Bu bizlerin kaçınılmaz olarak yüzleştiğimiz durumlardan biri. İşte Saraybosna kuşatması bunun için verilebilecek örnekler. Yakın tarihimizde kent içi çatışmalar yaşadığımızı e, biliyoruz. Dünyanın çeşitli bölgelerinde hala savaşlar, çatışmalar sürüyor. Örneğin Gazze üzerinde ciddi tehlikeler, tehditler ya da ciddi stresler olduğunu biliyoruz. Ve orada da çalışmalarını sürdüren meslektaşlarımız olduğunun farkındayız. Yani bir miktar şuraya da gelmek istiyorum arkadaşlar. Bugüne kadar tanıdığımız kavramlar biraz insan elinden kasıtlı olarak çıkan e, çatışma ve savaşla ilgili kavramlardı ve psikososyalcilerin bu deneyimi vardı. Ve yine deneyimlerinden biri olarak da işte Suriyeli mültecilerle muhtemelen pek çoğunuz şu anda dinlemekte olan pek çoğunuz çalışıyor. Bir deneyim de buydu. Bu deneyimin bizim için önemi neydi? Az ya da çok devam eden stres altındaki insanlarla çalışma deneyimiydi. Biz görece olarak daha güven alanımızın olduğu bir yerde yerleştik, yaşıyorduk ve çalışıyorduk. Ama karşımızdaki gelen göçmenin ya da mültecinin aynı boyutlarda ya da durumlarda olmadığını düşünebiliriz. Savaştan kaçarak geliyor. Memleketinde hala bir savaş devam ediyor. Yakınlarını, sevdiklerini bu savaşta kaybediyor veya kötü haberlerini alıyor. E, Türkiye gibi farklı bir ülkeye geldiğinde yine pek çok ekonomik e, ya da beşeri hayatla ilgili, toplumsal hayatla ilgili stresler yaşıyor. E, canlı bomba saldırıları oluyor. Tüm bunlar yaşadıkları travmaları e, bir şekilde tekrarlatıyor, bir şekilde hatırlatıyor. Yani devam eden stres içinde yaşayan insanlarla çalışmaya da hazır bir toplumuz. Ama bu sefer biraz daha farklı bir afet türüyle karşılaştık. Zaten hep yazar ya, afetin niteliği, türü, çeşidi bizim için çok önemlidir. İşte değerlendirme yaparken bunun ne kadar kıymetli olduğunu şimdi biraz daha anlamış olduk. Çünkü bu afet türü hakikaten diğerlerinden daha farklı. İlk kez bir afette hem yardım etmeye çalıştığımız hem bakım vermeye çalıştığımız insanlar benzer bir travmatik süreci yaşarken aynı zamanda bizler de benzer bir etken, stres etkeni altında yaşamlarımızı sürdürüyoruz. Ve bu daha önce deneyimlediğimiz, doğal yollarla da olsa deneyimlediğimiz Elazığ depremini hatırlayalım. Elazığ'da bir psikososyalci olduğunuzu, bir psikososyalci olduğunuzu düşünün. Evet, hem depremi yaşarsınız hem depremi yaşayan insanlarla, mültecilerle, Türkiye'lilerle uğraşırsınız. Onlarla ilgilenirsiniz. Bu da sonuçta ortak yaşanılmış bir travmadır. Ama buranın farklılığı ne? Süregiden bir travma. Neredeyse üç aydır bizim gündemimizde, beş aydır dünyanın gündeminde ve öyle anlıyoruz ki psikososyalciler olarak aylar boyu, belki bir yıl kadar, bir yıldan daha uzun bir süre yine bu gündemimizde kalacak diye düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum? Çünkü dünyadaki son vaka bitmeden açıkçası bu psikososyal çalışmaları bitirmemek gerekiyor. Bu konudaki en azından duyarlılıktan vazgeçmemek gerekiyor arkadaşlar. O yüzden yaptığımız işin böyle bir önemi ve kıymeti olduğunun altını çizelim. Demek ki sürmekte olan bir tehdit, tehlike ya da risk etkeni arasında çalışıyoruz. Ve bu etken bize neyi dayatıyor? Bir belirsizlik ve bilinmezliği dayatıyor. Psikososyalci olalım ya da sıradan bir vatandaş olalım. Ne kadar deneyimli olursak olalım, hayatta en sevmediğimiz durumların başında belirsizlik ve bilinmezlik gelir. Belirsizlik ve bilinmezlik lütfen eşittir karanlık gibi kabul etmenizde fayda var. Karanlığı insan türü olarak sevmeyiz. Çünkü görme üzerine bir şekilde yapılanmış bir organizmamız var. Göremediğimiz bir durum, göremediğimiz bir nesne, göremediğimiz bir ortam bizi her zaman tedirgin eder. O yüzden koronavirüsün bize dayattığı bu durumda tam bir belirsizlik ve bilinmezlik.
Ve unutmayın, yeni tanıştığımız bir virüs bu. Yeni bir insanla tanıştığınızı düşünün. Bir kere huyunu suyunu anlamak için bile belli bir sürenin geçmesi lazım. Üstelik bu sefer de bir insanla tanışmıyoruz. Bir iletişimimiz yok. Bir iletişimimiz yok ama bir ilişki kurmak zorundayız. Ve bu ilişkiyi kurduk ve bu ilişkiyi kurduktan sonra aradan beş ay geçti. Biz yeni yeni bu ilişkide çeşitli özelliklerini fark ediyoruz koronavirüsün. Bir gerçekte baktığımızda şunu fark ediyoruz. Hani koronavirüs sadece koronavirüslüğünü yapıyor. Yani doğadaki canlılar ya da yarı canlılar, çünkü koronavirüsün bir canlı olup olmadığı bile tartışılır. Neyse doğal olarak o da onu yapıyor aslında. Dolayısıyla bir başka soru şu bizim için. Meselelerden önemli biri şu. Madem o kendi doğasına uygun hareket ediyor, doğal olarak birilerine yerleşiyor, bir konak buluyor. Biz kendimize ne yapıyoruz? Biraz daha soruyu böyle sormak lazım. Evet, süregiden bir stres altındayız. Bu stres altında da biz kendimize ne yapıyoruz? Yani biraz daha insan merkezli bir bakışı ön plana almak durumundayım burada ister istemez olayı açıklamak için. O yüzden belirsizlik ve bilinmezlik tüm belki canlı türleri için geçerli ama insan için daha geçerli bir durum. Belirsizlik ve bilinmezliğin olduğu yerde korkunun, çaresizliğin kendisi olur. Bir de tabii bir izah boşluğu içine düştüğümüz kesin. Nasıl bir izah boşluğu? İzah boşluğunun bir tarafını ben tahakküm, e, hakimiyet, hükmetme, kontrol, yaşantıyı yürütme, yönetme gibi de açıklıyorum. Şimdi bunları yapamadığımız zaman kendi hayatımızda bir izah boşluğu içine düşüyoruz. Kendi bireysel görüşmelerinizde de bunu çok rahatlıkla gözleyebilirsiniz. Bir birey düşünün. Bu bireyi bir homo sapiens, insan türü olarak canlandırıyorum gözünüzde. Bu bireyin öyle görkemli, öyle muhteşem alanları var ki işte uzaya otomobil gönderiyor. Aynı Elon Musk daha geçen haftalarda yabancı dil konuşmanın ortadan kalkacağını, dil öğrenmenin çeşitli zorunlulukları olmayacağını, artık yapay zekanın bunu bizim adımıza yapabileceği konusunda söylevler verirken, yani uzayda otomobilimiz varken bir anda hayatımıza böyle nanometre, işte nano, işte filan, nano boyutlarında birisi giriyor. Birisi, bir nesne, bir canlı, bir yarı canlı türü. Ve diyor ki muhtaç olduğun kudret diyor hala bu sabun. Sabundan sen vazgeçme. En güvenebileceğin araç tüm o görkemli toplumsal, iktisadi yapılar içinde en güvenebileceğin araç hala sabun diyor.
Dolayısıyla biz sabun meselesinde kala kalıyoruz. Nerede kala kalıyoruz? Onca güçlü, hakim, kudretli medeniyetimiz varken sabunda kala kalıyoruz. Arada da ciddi bir izah boşluğu oluyor. İzah boşluğu psikososyalcilerde de oluyor mu? Evet, mutlaka oluyor. O yüzden izah boşluğunun olduğu yerde ne vardır arkadaşlar? Acziyet vardır, çaresizlik vardır. Yani travma, afet insanı çaresiz bırakır. Demek ki ne eklendi? Güvensizlik.